Merhaba hocam.
Merhaba, görüntüm var değil mi?
Var hocam.
Tamam.
E, ne konuşayım hocam ben şimdi?
Evet. <laughs> yirminci saatin sonuna geldik.
Evet hocam.
Artık bir e, söyleşi yapmamız lazım. Yani neler düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Nereden başladık? Nasıl ilerledik? E, onun hakkında sizden bilgiler, dönütler almak istiyorum.
Evet.
Ama önce sizi tanımak istiyorum.
Hocam öncelikle ben çok teşekkür ederim ilgi ve alakanıza. Ben aslında dublaj kursuna başlamıştım bir kursta. Ee, halihazırda devam ediyor, son haftamız bu hafta. Orada da e, eğitim alıyoruz diksiyon alanında. Siz de biliyorsunuz anlattığım detayları.
Evet.
Bazı konuşma kusurlarım vardı benim. Açık E, L'lerde tembellik vardı. Onları düzeltmek amacıyla sizle irtibata geçmiştim. Hani üzerine koyarak nasıl gideriz gibi düşünüyordum ben. Ee, ondan sonra sizinle çalışmaya başladık. on saatlik bir ilk paket aldık beraber çalışmak için online olarak. Ee, gayet güzel geçti, faydalandık.
Evet.
Açık E'leri düzelttik hocam.
Evet.
Ee, eksik olmadı.
Bayağı, bayağı düzelttik, evet.
Bayağı. Bazen işte uzun metinlerde zaman zaman çıkıyor bir şeyler.
Ha.
Ee, sonrasında da e, galiba bir ay sonra ikinci on saati
Daha da aradan zaman geçti.
daha da aradık değil mi hocam?
En az iki ay geçti. Onu hep duyarım ben on saat bittikten sonra. Ya biraz zaman geçsin, şu işim bitsin, yok mevsim dönsün, ben sizi ararım tekrar. Arayan çok nadirdir. Siz gerçekten de istiyormuşsunuz.
Ben arayanlardanım hocam. Evet, kesinlikle ben e, bir şeyi e, öyle bir oyalama taktiği kesinlikle düşünmedim hocam.
Evet, tekrar.
Hani ya da süreyi uzatma niyetimi önce kendimi kusurlarımı fark edip ikinci şeyi on saate öyle geçmek istemiştim.
Yok. Evet, yaptınız gerçekten.
Ee, başlangıçta hani online eğitimle ilgili bir ön yargı oluyor fakat e, hiç alakası yok.
Hı hı.
Bir kere yani hocam iki saat baş başa karşılıklı çalıştık.
Değil mi?
Sizin gönderdiğiniz çalışma örneklerinin üzerinden konuştuk, okumaları yaptık. Siz zaten sesimi net bir şekilde duyduğunuz için onu kontrol edip değerlendirme imkanınız e, oldu zaten. Ben de dolayısıyla sizi hem görüp hem duyduğum için e, e,
Evet. Zaten bize lazım olan o. Bir de bu diksiyon dersi sadece iki saatlik buradaki görüşmemizle sınırlı değil. Hafta içi sürekli iletişim halindeyiz.
değil, evet. Tabii, evet.
Bilgi paylaşımı halindeyiz. Soru soruyorsunuz, dublaj kursunda yaptığınız uygulamaları gönderiyorsunuz, değerlendiriyoruz. Kısa filmde rol aldınız, onları değerlendirdik.
Evet.
İstişare ede ede ilerliyoruz yani.
Evet.
Zaten amacımız oydu. E tabii şimdi en başta siz orada da çok diksiyon öğretmeni tanıyorsunuz. Piyasada da çok insan var. Neden benimle çalışmak istemiştiniz? Son tercih neden Deniz Çevik oldu?
Ee, Deniz Çevik neden oldu? Hocam ben YouTube kanalınızı sizin biliyordum aslında. YouTube kanalınızı takip ediyordum hatta. Ee, sizin paylaşımlarınızı çok sık görüyordum.
Hmm.
Ve e, genelde öğrencilerinizle çalışmalarınız vardı ayrıca Instagram sayfanızda.
Evet, o da var. Hı hı.
Sizin daha çok aktif olup yani bu diksiyonla ilgili e, üretmeye devam ettiğinizi fark ettim ben.
Hmm.
Dolayısıyla o bana bir, eee, bilgi referansı oluyor. Hani, bazen bir kişi çıkıyor, sürekli tek kişiyi görüyorsunuz ama onun ürün ve şeylerini görmüyorsunuz.
Ha, sonuçta nereye ulaşıyor bu iş?
Yani evet, öğrencileri, hani, ö öğrencileri ürün gibi düşünürsek, hani, sorunları olan, konuşma problemleri olan öğrencileri bir ürün gibi düşünürsek eğer, eee, onlar yansımadığı için, eee, bir şüphe oluşturuyor genelde.
Evet.
Ama sizin şey
Evet, hiç ben tabii bunları düşünerek yapmadığım için değişik bir dışarıdan baktım şu anda.
Evet, şu an ben, bunu da konuşmadık hocam açıkçası yani.
Evet, hiç konuşmadık.
Eee, siz öğrencilerinizle yaptığınız işleri paylaşıyorsunuz. Dolayısıyla o da, hani, eee, benim kendi şahsımda daha bir güven verici oldu o anlamda. Artık kanalınızdaki ben eski videolarınızı da izledim, yeni paylaşımlarınıza da bakıyorum.
Hmm.
Eee, orada bana bir bana faydalı olacak bir eğitmen mi acaba düşüncesi orada oluşarak geldim ben.
Ha, o yüzden. Çünkü bu camianın içine girince çok insanla tanışırsınız.
Çok insan.
Ankara, İzmir, İstanbul. Bir de ben Bursa'dayım yani. Hani üç büyük şehri geçip bana geliyorsunuz.
Evet. <chuckles> Sınır sınır tanımaz diksiyon aşkı. <chuckles>
Gerçi şunun da etkisi vardır. Benim asıl işimin dublaj olması, sizin o anda onunla ilgilenmeniz. Belki o da da ilgi çekmiştir yani.
Eee, o konuda tabii bilginiz olması da etken hocam. Eee, kesinlikle o da bir etken.
Artıdır. Ha.
Bir de siz de T R T kökenlisiniz. Neticede konuşmanın çok önemli olduğu bir şey mecra T R T. Eee, onun da etkisi etkisi var hocam kesinlikle, evet.
Tabii işin başı. Hmm, evet, teşekkür ederim, sağ olun. Yani bunun bu şekilde dışarıdan göründüğünü bu şekilde bilmiyordum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Yani öğrencilerimin bu açıdan bakıldığını bilmiyordum. Ben hani onlara hoşluk olsun biraz da, kendilerini iyi hissetsinler diye hiçbir paylaşımım benim kendimi satma, kendimi gösterme üzerine değil. Hep dersle ilgili, ders böyle bir ders, bakın bunları yapıyoruz, bakın bunları herkesin bilmesi lazım.
Hı hı.
Hep bunu düşünerek yapıyorum. Demek ki dışarıdan da öyle görünüyor. Hep doğal olsun. Benim amacım doğal akış yani.
Hı hı.
Hiç, hiç yapaylık içermesin. İletişimimizde, eğitim şekli de.
Evet. Eee, kesinlikle hocam yani faydalı olduğu bir gerçek kesinlikle yani.
Ne güzel. Bir de ödevleri yaparsa öğrenciler, değil mi?
Evet, zaten bu iş, eee, bilmiyorum bunu arkadaşlar izleyecek mi ama, eee, eğer ödevleri de yaparlarsa mükemmel bir gelişme sağlanacağına emin olabilirler yani.
Evet, evet. Yani sizin izniniz olursa ben paylaşacağım. Herkes izlesin.
Uygun yerleri keserseniz olur hocam. <chuckles>
<laughs> Bence gayet iyi gidiyor. Herhangi bir <laughs> hata yapılmadı.
Eksik olmayın.
Çünkü yani özellikle baştan söylemiyorum. Hadi şunları konuşalım, bu başlığı falan diye doğal aksın istiyorum.
Evet, o yüzden heyecanlandım ben de biraz şimdi.
Çok doğal aktı. <laughs> Fazla doğal.
Çok doğal aktı. Bir, eee, sırtım terlemedi değil açıkçası. <chuckles>
otuz sekiz dereceden o. <laughs>
Evet hocam, evet. Bir bakayım. Evet, otuz sekiz yazıyor. <chuckles>
Evet, evet olsun. Yaz iyidir ya. Yaz mevsimi candır. <laughs> Ben razıyım <laughs> otuz sekize.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam tekrar. Eee
Peki bundan sonrası için neler yapacaksınız?
Bundan sonrası için beni izlemeye devam edin. <laughs> <laughs>
Sizi ne zaman dev ekranlarda göreceğiz ya da sesinizi duyacağız acaba?
İnşallah gelecek zamanlarda olur hocam.
Niye öyle çekimser durdunuz ya?
<chuckles>
Ortaya atın biraz. Çok iş yapıyorsunuz.
Hocam şimdi, eee, evet, eee, hayatın gerçeklikleri biraz farklı oluyor ya, o yüzden şimdi bir şey oldum. <chuckles> Realizme kayınca biraz. <chuckles>
Evet, çok gerçekçi davrandınız. Yani
Eylül ayından itibaren sinemalarda.
Ha, hayır, şöyle bir şey var. O eğitimi çok uzun zamandır alıyorsunuz.
Evet.
Dublajı.
Tabii, geçen sene eylül ayında
Stüdyolara gitmeye, dinlemeye başladınız.
başladık. Evet hocam.
Gerçek ortamları görüyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Çok çevre edindiniz bu arada.
Evet.
Değil mi?
Kesinlikle.
Doğaçlama tiyatro olsun, diğer tiyatro etkinlikleri de devam ediyor. Tamam, bu iş böyle bir iş zaten.
Evet, üzerine koyarak ilerleyen bir süreç hocam. Eee, işte, izleme ve dinleme çalışmalarına devam edip, eee, uygun bir şey görüldüğünde küçük şeylerden başlayarak, çünkü aşama aşama yapılıyor genelde.
Evet. Evet. Baş.
Evet, minik minik, eee, nasıl bir çırak, eee, ne yapıyor?
Hı hı.
Önce çekici uzat evladım, çiviyi ver yavrucuğum falan derken bize hoş geldin, beş gittin derken öyle güzel bir, eee, çalışmalara dâhil olacağımı ümit ediyorum inşallah.
Hı hı.
İnşallah.
Evet, biraz daha şöyle atılgan olup şimdi İstanbul piyasasında da bir öne çıkmak lazım.
<chuckles> Evet.
Kendinize daha çok güvenin bence.
Evet, teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Biraz daha çıkıp tamam ben bir denemek istiyorum deyin ya da o, o rol uygunsa ben tamamım diyebilirsiniz.
Evet. Onu bana verin. <chuckles>
Diyebilirsiniz birkaç prova. Takıldığınız yerde de her zaman ben biliyorsunuz telefonun ucundayım. Her an bana sorabilirsiniz.
Eksik olmayın hocam. Teşekkür ederim.
Son olarak diksiyon eğitimi almayı düşünenlere neler söylemek istersiniz?
Tamamdır. Diksiyon eğitimi Deniz Hoca'dan almalarını tavsiye ederim şiddetle.
Bunu söyleyin diye demedim ya. <chuckles> Genel olarak yani. Ne katar insana sizce? Sadece oyunculara mı katar mesela?
Hayır. Kesinlikle bir kere günlük iletişiminizi kesinlikle geliştiriyor.
Evet.
Eee, asalak kelimelerin kullanımı azalıyor. Ben bir de şeyi seven bir insanım, siz de biliyorsunuz.
Evet.
Bazen böyle argoyla karışık bıçkın kelimeler kullanma meyli var bende.
Hı hı.
Onu biraz düzeltiyor. Daha sağlıklı iletişim kurmamızı sağlıyor. Daha açık konuşmayı. Eee, bir de benim bazen cebe konuşma denen bu içe <smacks lips> falan konuşma huyum da vardı.
Ha,
Onu daha dışarı atmama da fayda sağladı kesinlikle.
evet.
Eee
Evet. Doğru.
İnanarak söylüyorum kesinlikleyi derken hocam. Eee, öz güven, tavır. Bu arada sizle konuşurken, eee, siz beden diline de müdahale ediyorsunuz. Farkında olarak ya da olmayarak. Bu öğrencinin hani duruşu, omuzlarının kalkıklığı, sıkılığı falan onlar bile değişiyor.
Evet. Tabii elinde konmasını sevmem.
Ya, evet.
Yüz hep açık olacak.
Evet.
Hep dik, net ifadeler. Tabii. Daha siz bir de yüz yüze görseniz ayaklarına falan da karışıyorum insanların.
Evet, videolarınızda görüyorum bazen işte o hani bir şey duruşunuz var ya şu <chuckles> <laughs>
<chuckles> Evet. <chuckles> O hep var. <chuckles> Yani çünkü bugün bütün Evet.
<chuckles> Arkadaşlar programa başlıyoruz. Evet. Ahmet Bey. Böyle. <chuckles>
Ellerin çatı biçiminde birleştirilmesi, konuya hakimim demek, böyle poz vermektense böyle poz verin diyorum.
Evet. Güven, kontrol. Kapat. Evet, iletişime kapatmama pozları.
Yani kapanmayın diyorum.
Ayakların duruşu, açısı.
Tabii. Hepsinin bir anlamı var. Beden dili yüzde elli beş.
Dolayısıyla Deniz Hoca doğru tercih arkadaşlar.
Doğru tercih. <chuckles> Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani bu belki bitirdik şu anda eğitimi ama dostluk bakidir.
Tabii ki hocam, her zaman.
Ee, görüşürüz. İstişare halinde oluruz.
Evet, ben yine takıldığım, bilmediğim, takıldığım, bilmediğim şeyleri size yine soracağım zaten.
İstanbul'a sevgiler, selamlar. Her zaman.
Ee, o iletişimimiz devam ediyor.
Tabii. Tabii, tabii, her zaman. Öyleyse görüşmek dileğiyle <chuckles> diyorum.
Görüşürüz hocam. Kendinize iyi bakın hocam. Allah'a ısmarladık.